Dayı, emmi, kimse yok mu? Ses verin, kimse yok mu?
Kardeş ne yaptınız?
Bizim köyün çobanlarından biri bisikleti burada bulmuş. Haber ettiler, koştum geldim. Çocuğun bisikleti bu muydu?
Ha bu vallahi bu.
Abi şu tarlanın içinde ayak izleri var. O tarafa gitmiş olabilir.
Kardeş Allah rızası için hep bir koldan da alalım mı? Bak bu mevsimde burada kurt neyin vardır? Çocuğun başına bir şey gelir Allah korusun. Sen buradan git. Dayı sen de buradan git hadi. Erkan! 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 Erkan!
Neredeyim ben? İmdat! Kimse yok mu? İmdat! Sesimi duyan yok mu? İmdat! İmdat! Kimse yok mu? İmdat! Kimse yok mu orada? Sesimi duyan yok mu? Sesimi duyan kimse yok Yok mu? İmdat! İmdat! Yardım edin! Kimse yok mu orada? İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin!
Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesini bilir misin delikanlı? Hani kardeşleri onu kuyuya atar ya. Pek çok kereler dinlemişsindir. Ahsenül Gassas denir. En güzel kıssadır yani. Bu kıssanın her yanında bir ibret, bakmasını bilirsen her yanında kendini görürsün. Haset vardır o hikayede. Evladından ayrı kalan bir baba vardır. Aşk vardır, sevda vardır. Sevdiğine zarar veren insanlar vardır. Ve kardeşlerinin Yusuf'u attığı kuyu vardır. Kuyular vardır. Biz de kendimiz kazmıyor muyuz o kuyuları? Öyle bir kazıyoruz ki sonra içimize kazdığımız o kuyulara düşüyoruz. Sonra biri gelsin de bizi kurtarsın diye bekliyoruz o kuyudan. İnsanoğlu mütemadiyen bir kurtarıcı bekliyor. Ama bilmiyor ki insan kendi kazdığı kuyudan anca kendi tırnaklarıyla çıkabilir.
Her insanın bir kuyusu vardır delikanlı. O kuyudan çıkamıyorsan Mısır'a sultan olmanın hayalini kurmayacaksın.
Peki nasıl çıkacağız o kuyudan Abdullah amca?
Senin yaptığın gibi yüklerini bırakarak. İnsanın en büyük yükü nedir bilir misin? Kendidir. Kibrini, gururunu, büyüklenmelerini bir kenara bırakırsan o kuyudan da çıkarsın, esirlikten de kurtulursun. En sonunda Mısır'a sultan da olursun. Yakında yeni bir yolculuğa çıkacağız. Hazır mısın?
Hazırım tabii Abdullah amca. Her zaman hazırım.
Eyvallah.
Erkan! Erkan! Erkan bir ses ver Erkan!
İmdat! Kimse yok mu?
Erkan! Erkan! Erkan neredesin? Erkan!
Buradayım abi. Sefer abi kuyudayım.
Erkan! Abi Erkan. Ne yaptın bu oğlum sen?
Abi çıkamıyorum, kurtar beni.
Dur, dur.
Sefer abi. Sefer abi neredesin?
Erkan.
Kurtlar vardı Sefer abi. Onlardan kaçtım.
Erkan dur konuşma Erkan. Dur. Konuşma çıkaracağım kardeşim seni oradan dur. Dur Erkan. Dur bak sana bunu atacağım şimdi. Sımsıkı tut tamam mı Hasan? Korkma. Tamam çıkaracağım seni Hasan. Tut bunu.
Hadi koçum. Hadi lan. Hadi Erkan'ım. Az kaldı koçum.
Özür dilerim Sefer abi. İstanbul'a gidecektim. Sonra anamı da alacaktım. Kardeşlerimi de alacaktım.
Dur Erkan'ım dur. Hepsini yaparsın kardeşim. Dur. Dinlen birazcık. Sen iyisin değil mi?
Ben iyiyim. İyiyim. Asıl sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Yok bir çizik var ya, bir şey yok.
Oo, ağır mısın la? Vallahi billahi. Bu nedir? Dur la yırtma dur. Yok bir şey, ver bana.
Ha, Taner. Var mı gülüm bir haber ya? Ha?
Abla tamam sakin ol. Merak etme bulunacak. Komutanla da konuştuk. Her yerde arıyorlar.
Ama ben yetemedim çocuklarıma Taner. Ben tek başıma beceremedim bu işi. Yetemedim.
Ama sakin ol abla ya sakin ol. Senin bir suçun yok tamam sakin ol. Sakin ol.
Oğlum.
Gel bakalım gel.
Erkan. Annem.
Erkan, Erkan iyi misin ya?
Annem. Ya oğlum sen hiç akıllanmayacaksın mı gülüm ha? Ya sen bizim yüreğimize indirmeye ant mı içtin be oğlum ya?
Ya Sefer abi.
Halil ağaların oradaki kuyuya düşmüş. Bayağı da üşümüş. Sıcak bir şeyler için Taner hadi.
Tamam abi. Gel Erkan gel. Gel sobanın yanına aslanım gel.
Çok şükür Allah.
Zahide kusura kalma. Kuyuya düştü. Telefonumu arayamadım. Haber de veremedim.
Sefer, senelerine ne oldu?
Yok bir şey. Ufak bir sıyrık var. Bir şey yok.
Bak bir sıyrık yok ya, bayağı kanamış abi.
Ya, ip bulamadım ya. Telle çıkarayım derken. Yok Veysel'im bir şey vallahi geçer ya. Sağ ol.
İyi hadi bakalım.
Ver bir bakayım.
Babacığım bir şey yok.
En azından bir pansuman yapmak lazım. Tetanoz iğnesi falan alıp geleyim.
Sağ olasın.
Sefer.
Zahide. Kusura kalma. Hepsi benim yüzümden. Keşke hiç hayatınıza karışmasaydım. Böyle uzakta kalsaydım. Bunların hiçbiri olmazdı.
Sefer.
Abla korkmuş. Belli ki pişman da olmuş. Gitme çok üstüne.
Beni kuyudan çıkarırken Sefer abinin elleri kanadı anne. Her yeri kan oldu. Ama yine de bırakmadı beni. O gelmeseydi belki de o kuyudan hiç çıkamazdım. Ben Sefer abiye haksızlık etmişim anne. Bir de beni çıkartırken telefonu kuyuya düştü anne. Ona bir telefon alalım mı?
Olur oğlum. Alırsın.
Derin kesilmiş Sefer abi. Sakın ihmal edeyim deme. Yani pansumanlarına düzenli olarak gitmezsen iltihap kapabilir.
Olsun Elif bacım ya. Elin iltihabı geçer. İnsan yüreği iltihap kapmasın.
Doğru diyorsun abi. El yarası iyileşiyor bir şekilde ama gönül yarası... Neyse abi. İhmal etme söylediklerimi, tamam mı?
Elif bacı, ben senin hislerini anlayabiliyorum. Senin sevdanın sesi sevdiğin yürekte yankı bulmuyor. Ama sen de teselliyi doğru yerde aramıyorsun be bacım. Bak ne yaparsan yap, nereye gidersen git. Gönlünün yarasını başka bir yarayla iyi edemez. Senin sevdanın yarasının merhemi Yaşar değil bacım. Daha fazla eziyet etme kendine.
Ben... Sağ ol Sefer abi.
Sen de sağ ol kardeşim.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olasın. Eline sağlık.